Karagün dostu Kapadokya pekmezi artık birçok lezzetin temel maddesi. Bereketin birikime dönüşmesinin ise en güzel örneklerinden biri. Peki ya beceri? Nevşehir usta ellerden çıkan çanak ve çömlekleriyle de bir marka. Kızılırmak'ın kızıl çamurundan yapılan çömleklerde bazen pekmez saklanıyor, bazen yemekler servis ediliyor. Hem de bin yıllardan beri.
Avanos'un toprağı Kızılırmak'ın eski yataklarından, Avanos'un dağlarından geliyor. Eskiden bizim tabirimizde büyük ustalarımız gevşek ve sert diye tabir ettiği toprak türleri vardı. Bu gevşek dediği kumsal bir topraktır. Yağlı dediği böyle krem gibidir. Yüzüne de sürersin böyle kil gibidir. O kırmızı topraktan yapılan ürünler içindeki kaolin oranı orantılı ve testisi çok güzel çıkar. Ama mesela güveç toprağından yaptığın bir ürünü estetik yapamazsın. Şimdi estetik yapmak da tabii beceriyle de alakalı. Becerin varsa bu işi çözebilirsin. Yoksa beceriksiz olursan bu işi yapamazsın. Yaptığında bir yere kadar kalır zaten. Avanos'ta tabii uzun yıllar çanak çölmek yapıldığı için örf adet değişmiş. Avanos'ta bundan 70-80 yıl öncesine kadar çanak yapamayana kız vermezler. Halı dokumasını bilmeyen kız almazlarmış.
Türkiye'nin en uzun nehri Kızılırmak'tan toplanan çamura özellikle Avanos'ta şekil veriliyor. Kızıl toprağın yerlisi Avanos çömleği su, çamur ve usta ellerin birleşimiyle hayat buluyor. Aşık Seyrani'nin Avanos'un kırık çömleklerle dolu yollarından esinlenerek 1800'lerde dillendirdiği "Kör de bilir Avanos'un yolunu, testi bardak kırığından bellidir" dizesi Hititlere kadar uzanan Anadolu çömlekçiliğinin Avanos yöresine özgülüğünü anlatıyor. Yöreselden doğan Avanos çömleğinin estetiği dünyanın zevkine hitap ediyor.
Yeni bir şeyler yapmak, hayalinden bir şeyler canlandırmak çok farklı noktalara getiriyor. O da tabii bizi mutlu ediyor. Yani bir şeyler üretebilmek insana farklı bir gurur kaynağı veriyor. Şöyle eserine de bakıyorsun, çok iyi olmuş diyorsun. Yani şu var, anını onunla geçirmek, sevdiğinle beraber aslında hemhal olmak vardır ya, onunla beraber bütünleşmek aslında kilit bu iştir. Seversen zaten bir ileriye gidiyorsun. Biz bu çanakla hemhal olduk. Onun için çamura tuttun muydu, kendi hücrelerine kadar bunu hissetmek, yeni bir şeyler yapmak, hayalinden bir şeyler canlandırmak çok farklı noktalara getiriyor.
Çıkrık üstünde çark eden çamur, becerili ellerde şekilleniyor. Görenlerin kalbini çalan rengarenk çanaklar, çömlekler, Avanos'un sokaklarındaki dükkanlarda sergileniyor. Özenli bir çabayla dört bir taraftan toplanan çömlek örnekleri ise modern bir müzede sergileniyor. Avanos çömleğinin sarısı becerikli ellerin devreye girmesiyle rengarenk bir kartelaya dönüşüyor.
İstedik ki Anadolu'da son 10.000 yılda çömlek ve seramik alanında neler yapıldı ve geldiğimiz son noktayı gösterelim. Tam da müzenin oluşmaya başladığı süreçte Kalkınma Ajansı kültürel projeleri desteklemek için bir program açıklamıştı. Bu projeyi maddi olarak desteklediler. Avanos'tan ve civar köylerden çıkan tarihi eserlere bakınca da yaklaşık 4000-4500 senedir bu bölgede çömlek ve seramik yapılıyor. Ama tabii 50 yıl öncesine kadar sadece halkın kullanacağı çömlekler, küpler, peynir çömlekleri, yemek çömlekleri yapılıyordu. Son 50 yılda değişime uğradı. Tabii turizmin de katkısıyla daha sanatsal, katma değeri yüksek ürünler yapılmaya başlandı. 4000-5000 yıllık çömleklere baktığımız zaman da aynı şeyi görüyoruz. Bu eserlerin de hepsi para için yapılmış eserler değil. Dolayısıyla hepsinin ruhu var.
Kadim topraklardan taşan bereket, Anadolu'dakilerin sahip olduğu birikim ve becerinin gelecekle buluşması ve herkesin bu diyarı tanıyıp sevmesi için cezbedici çalışmalar birbirinin peşi sıra geliyor. Seramik rotası da bunlardan biri.
Kör de bilir Avanos'un yolunu, testi bardak kırığından bellidir diyen bir coğrafyada yaşıyoruz biz. Avanos çanak ve çömleğiyle meşhur bir ilçemiz. Avanos'un çanak ve çömleğiyle ön plana çıkmasının artık hak ettiği değeri bulması gerekiyordu. Bu vesileyle Ahiler Kalkınma Ajansı koordinasyonunda Avrupa Kültür Rotaları programında yer alan seramik rotasına Avanos ürettiği çanak ve çömleğiyle dahil oldu. Bu çalışma kapsamında gelecek dönemde ilçede çanak üretiminin daha da artması, çok daha bilinçli, çok daha teknik yöntemlerle inovasyona açık bir şekilde sahip olduğu becerisini yüzyıllar boyunca layıkıyla taşıyacak pozisyona getirmesi ve değerini kazanacak ürünlerle gelir elde etmesini planlıyoruz.
Görmek, koklamak, dokunmak, hissetmek ve işitmek. İnsanın sahip olduğu 5 temel duyu. Kapadokya'nın toprağı 5 duyuya da hitap ediyor. Duymak nasıl diye merak edilirse, bunun cevabı notalarda gizleniyor.
Halkalı Hitit formu bir başlık ve ayaklıktan oluşan bir formdur. Biz bu formu hiç bozmadan Güzel Sanatlar Fakültesi hocalarımızla, müzik bölümü hocalarımızla birlikte önce nerelere doğru delik yerlerini bulmaya çalıştık. Tabii bu o kadar kolay olmadı. Çok denemeler yaptık. Çünkü her denediğimizde bazen çamurun kalınlığından, bazen de kalıbın farklılığından dolayı değişik tonları elde ettik. Şimdi elimde tutuyorum, çok kolaymış ya da çok basit bir figürmüş gibi görünüyor. Ancak çamurun işte yoğunluğundan fırının ısısına kadar birçok şey elde ettiğimiz sesi etkileyebiliyor. Flütümüzün üst yüzeyinde 6 delik var. Bir tane de içte bir deliği olmak üzere 7 delikten oluşuyor. Bir tane de üfleme deliğimiz var. Sabah makamı, uşak makamı, mistik müzik, Türk kültürüne, Anadolu müziğine yakın ya da Batı müziğine yakın farklı formlarda farklı ses tonları ve ses aralıkları elde edebildik.
Su toprakla buluşuyor. Bu birleşimle bağlardan üzüm, üzümden pekmez, çamurdan çömlek oluyor. Anadolu'dakilerin coğrafyasında bereket, birikim ve beceri adeta kol kola girip gönüllere doluyor.
Artık Anadolu'da yeni başarı hikayelerinin zamanı. Küresel anlamda markalaşan bu toprakların insanları, geleneğini, göreneğini tüm cihana kalın harflerle anlatıyor, gücünü bir kez daha kabul ettiriyor. Coğrafyamızda ihtiyacımız olan her şeyi karşılayabilecek bir miras var. Şimdi Anadolu'dakileri yeniden keşfetme zamanı. Şimdi zaman Anadolu'dakilerin zamanı.